Şimdi bu kardeşimiz mesela o namazları diyelim ki kaç yıl namaz kılmamışsa bunu mümkün olduğu sürece, yani mümkün mertebe her bir farz namazla aynı farzdan bir kazayı da kılsın. Yani sünnetin yerine o kazayı kılsın. Yani böyle çok olduğu için hepsini birden kılması vacip değil. Yani çünkü çoktur ve sıkıcı olur. Dolayısıyla her bir farz namazla, mesela öğle namazıyla birlikte bir öğle namazının kazasını kılsın. Ya ikindiyle bir ikindi, akşamla bir akşam, bu şekilde her bir farz namazla bir tane kazayı kılsın. Ve bunu tabi hesap etsin. O tutam, yani kılmadığı namazların böyle tamamı kaza edildiğine kanaat getirinceye kadar bunu yapsın. Bu sünnetlerden hem daha faziletlidir, hem de o borcunu kapatmış oluyor ki zaten bu da farzdır. Sünnet kılması doğru olmaz. Yani sünnetle zamanı geçirmez. Çünkü bir farz, yani bir tane kaza 70 tane sünnet yerine geçer.
Peki.
Yani eğer sevap dahi olsa <laughs> onun sevabı daha 70 kat daha fazladır.
Peki.